Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PES oynayacağız. Maç yapacağız. Geçelim hızlıca. Kadromu falan da göstereceğim. En son PES'le alakalı bir video atmıştım. 2 yıl önce sanırsam. Çok eskiden. Şimdi PES 2025 oynayacağız. İlk PES 2025 videom. Ufak bir şey vardı, neyse. Hızlıca kadromu göstereceğim size. Evet. Bir saniye. Evet arkadaşlar, ben seçmeli sözleşmeden Cannavaro, ücretsizden de Denilson çıkardım. Siz neler aldınız yorumlara yazın. Şimdi eFootball Ligi'nde maç yapacağız. Üçüncü klasmandayım. Mağlubiyetlerime bakmayın. Bunların hepsi tamamen hile. <clears throat> Şimdi kadro dışımı da göstereyim. Bunlar çok iyi değil ama bazılarını alıyorum. Şu arada alıyorum. 100 birlik arkadaşlar. Ya ne oluyor? Sizce nasıl kadrom? Ya bence o kadar iyi değil. Yani geliştireceğim. Eğer bu seriyi severseniz devamını çekerim. Yani bakalım. Şimdi maçımıza ilerliyoruz. Gidiyoruz. Bekliyoruz arkadaşlar rakibimizi. Geldi rakibimiz arkadaşlar. Şimdi bakalım. Hızlıca. Ay. 3138 kolektif gücü. Büyük ihtimal Arap. Bilmiyorum. Kadrosunu da inceleyeceğiz onu. Ben ilk 11'de Pep Guardiola koyacağım Edgar Davids yerine. Oraya bu geçiyor genellikle. Bakalım. Aslında Neymar'ı koyabilirim Deniz'in yerine. Rakibimize bakalım. Evet. Kalecisi normal. Stoper Puyol var. Orta saha güzel. Güzel kadro. Michael Owen ilk 11 değil. Bizim için iyi. Stoperler de güzel. Bakacağız. Türkçe spikerli sesini kapatacağım. İsterseniz diğer videoda bunun hakkında yorum söyleyebilirsiniz. Ses açık kalsın veya böyle olsun. Onunla alakalı bir şeyler söyleyebilirsiniz. Ben kısacağım sesi. Maçımız başladı. Haydi bakalım.
N'Golo Kante. Aldık bakalım. Beckenbauer, Guti. Veremedik. Hadi bakalım. Beckenbauer. Guti. Batistuta koşamadı. Alamadı.
Valla. Yapacağım.
Hadi bakalım. Ya rakip zorlu. Hiç izin vermiyor arkadaşlar. Offside yok. Yaz onu. Şey ya. Açı dar. Bu arada hangi takımlısınız arkadaşlar? Onu da belirtin. Benimkini bilen bilir. Beşiktaşlıyım. Shakhtar Donetsk maçını da bilirsiniz. Kötü sonuç almıştık. Hadi gol. Lan yanlışlıkla bastım. Hiç gol olacağını beklemiyordum çünkü. Beckenbauer. O atıyor genellikle ya kornerde. O ayağı kafacı yani. Dokun. Dokunamadı. Alalım hızlıca. Ver ara. Hadi. Olmadı. Olmadı. Rüdiger var defansta çünkü. Cannavaro. Kötü pas. Lan ne alaka? Ya ayağına sokayım. Lionel Messi. Evet hadi kur oyunu abi. Artık. Rakip de dayanamıyor bizim oynayışımıza. Mbappe açılar. Orta açacak herhalde. Kendi gidiyor. Forvet olduğu için. Hayır. Kötü vurdu en azından. En azından kötü vurdu. Yoksa sıkıntıydı. Maradona'yı çıkaracağım ikinci yarı. İnanılmaz kötü performans. Helal. Kafaya kalkamaz. Kalkamadı da. Ama attı pasını. Zor olsa da. Koş.
Ya ben böyle mi açtım ortayı ya? Böyle bir şey yok ya. Hadi Beckham bu araya. Helal. Arkadaşlar ben oyuna para sadece şey almak için yatırdım. Şu Pep Guardiola. Yani çok yatırmadan hesabım böyle. Yani epeyim çok öyle şeyden çıkaramadım. Paketlerden. Yapacak bir şey yok. Belki şansımız. Ben şansımı deniyorum ya genellikle. Dur. Oyuncu değişikliği. Deney sonu alacağım. Edgar Davids'i alacağım. Abi bir de Bellingham alacağım ya. En yüksek oyuncunuzu da yazar mısınız arkadaşlar? Benimki 106. Zaten biliyorsunuz. Helal. Normalde kafa vurmuyor ama bazen vuruyor ya. Kaçıyordu ya şey. Hadi. Ya yapma abi yapma. Güzel. Cafu mu alacak? Vinicius. Helalsin Cafu. Helal. Güzel güzel güzel. Hadi atabiliriz. Atabiliriz. Ben aslında devamını çekmek istiyorum bu serinin. Oluyor diye atmıştım ya. Oluyordu. Ya ne alaka, ne alaka? Güzel. Uzaktan şutları seviyorum ya. Bazen ciddi anlamda güzel goller atabiliyorum. Hadi bakalım, ilk golümüz kornerden de. Güzel orta gol getirir. Olmadı. Ya ne oluyor ya? Atmayın abi mesaj.
Oha oğlum, bu kaleci ne? 98'lik şeye bak, kurtara bak. Bu kartını hiç bilmiyorum ben. Bayağı kurtarışlar yaptı ya. Bir tane daha yazmamız gerekiyor. Güzel, vallahi çok güzel orta. Tamam, kornermiş. Ben kendisi direkt öyle vurdu zannettim. Hadi Batistuta atarsın, bu oyunda var. Açamadık bu sefer ya. Ya Edgar Davids geriye. Cafu helal. Vur. Ay o neydi lan? Bak izletmeyecek ama. Güzeldi. Ben önünde kalmayacak sandım. Çünkü önünde engeller vardı. Bir tane daha yazabiliriz. Penaltı. Çok güzel. Messi mi kullanıyor? Ben Messi yerine kaleciyle kullanmak istiyorum. <clears throat> Bana hep yapıyorlardı. Yapacak bir şey yok bu sefer de. Ben yapacağım. Tutarsa fena olur. <laughs> Ay, 3-0. 3-0. Çıkacak büyük ihtimal rakip. Vay vay çıkmadı. Arap. Türk milletçisi gibi değil. Aa, full uzaklaştıracak. Ayağından açtı. Koş. Koş Batistuta koş. Oğlum. Ya nasıl öyle vurabilirsin abi? Koş bakayım. Neyse. Kaç tane gol var Batistuta'nın? Bir mi? Bir evet. Çıktı mı lan? Çıktı galiba. Bakalım. Çıktı büyük ihtimal.
Evet arkadaşlar. Rakip çıktı. Biz de kazanmış olduk. Bir maç daha gireceğim. Veyahut da girmeyeceğim ya. Bir maç daha girmeyeceğim. Bugünlük böyle olsun. Yorumlarınızı bekliyorum. Yani eFootball ligi mi gireyim ne bileyim. Veyahut da başka bir oyun videosu da söyleyebilirsiniz. Her şeye açığım. Veyahut da görev de verebilirsiniz. Yaparım yani. Biliyorsunuz beni. Hayatta bilmiyor musunuz? Anladınız mı? Hadi sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.